Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki, Fenerbahçe camiası adeta yerinden hoplayacak, koltuklarınızdan kalkmanız an meselesi. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın, çünkü bu transfer döneminde yaşanacaklar, futbol dünyasını sarsacak, sarı lacivertli ekip adeta devrim yaratacak. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü öyle bir transfer furyası geliyor ki, hem rakiplerimiz ağzı açık kalacak, hem de bizlerin beklentileri tam anlamıyla karşılanacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Hazırsanız, ilk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu sezonun en flash ismi olarak gösterilen yirmi üç yaşındaki İspanyol forvet Mateo Alvarez için İspanyol devi Real Madrid tam tamına yetmiş milyon euroluk teklif yaptı. Ancak bu transfer için Mourinho bizzat devreye girdi ve Fenerbahçe'nin süperstarını kaptırmamak için tam seksen beş milyon euro bonservis bedeli ve on iki milyon euro yıllık maaş teklifiyle oyuncuyu takımda tutmayı planlıyor. Mateo, geçen sezon oynadığı kırk iki maçta tam tamına yirmi sekiz gol ve on beş asistle adeta canavar gibi performans sergiledi. Piyasası doksan milyon euro civarında olan bu maestroyu Fenerbahçe'de tutmak, camia için tarihi bir başarı olacak. Şimdi gelelim asıl şoka. Portekizli teknik direktör Jose Mourinho, Fenerbahçe'nin orta sahasına dev bir takviye yapmayı kafasına koydu. otuz bir yaşındaki Alman ön libero Lucas Schneider için İngiliz devi Manchester United elli milyon euro teklif etmişken, Mourinho'nun direktifiyle Fenerbahçe tam altmış beş milyon euroyu gözden çıkardı. Piyasa değeri altmış milyon euro olan bu yıldız, geçen sezon otuz sekiz maçta altı gol ve on sekiz asist yaparak takımı oyunun her alanında domine etti. Mourinho, bu transferle rakiplerimize adeta gözdağı vermek istiyor, çünkü rakip kulüplerin hepsi Lazarov'u kadrosuna katmak için yarışırken, Sarı lacivertlilerin pazarlık masasında üstünlüğü ele alması bekleniyor. Ve işte en büyük sürpriz. Fenerbahçe, defans hattını sağlamlaştırmak için yirmi sekiz yaşındaki Brezilyalı stoper Thiago Silva'yı gündemine aldı. Bu süperstar oyuncu için, P S G, tam elli beş milyon euro bonservis istedi ancak, Mourinho'nun özel ilgisiyle bu rakam yetmiş milyon euroya çıkarıldı ve en kısa sürede anlaşmanın imzalanması bekleniyor. Geçen sezon kırk maçta beş gol üç asist ile defansı, adeta kale gibi koruyan Silva'nın varlığı, takımın savunma güvenliğini efsanevi bir seviyeye taşıyacak. Üstelik rakip kulüp Galatasaray'da bu transfere sıcak bakınca pazarlıklar tam bir şok ve heyecan fırtınası içinde ilerliyor. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, Mourinho bu transfer döneminde özellikle hücum hattına da bomba gibi isimler katmak istiyor. yirmi beş yaşındaki Fransız kanat oyuncusu Antoine Lefebvre için Chelsea ve Barcelona'nın devreye girdiği iddia edilirken, Fenerbahçe bonservis için altmış milyon euroyu gözden çıkardı.
Lefebvre, geçen sezon tam kırk dört maçta yirmi iki gol ve yirmi asistle tam bir fenomen olarak dikkat çekti. Piyasa değeri yetmiş beş milyon euro olan bu yıldız, teknik direktör Mourinho'nun oyun planında çok kritik bir rol oynayacak. Şimdi sırada genç ve gelecek vaat eden isimlerden biri var. on dokuz yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusu Marco Bellini için Juventus tam otuz milyon euro teklif etti. Ancak Mourinho, bu teklifi hem reddetti hem de oyuncunun bonservis bedelini kırk beş milyon euroya çıkardı. Bellini, geçen sezon Serie A'da yirmi beş maçta beş gol ve sekiz asist yaparak büyük potansiyelini gösterdi ve Sarı Lacivertlilerin geleceği için adeta bir yatırım olarak görülüyor. Bu hamleler Mourinho'nun Fenerbahçe'yi sadece Türkiye'de değil Avrupa sahnesinde de şaha kaldırma planlarının bir parçası olarak yorumlanıyor. Transfer rüzgarı devam ediyor. yirmi yedi yaşındaki Arjantinli sağ bek, Lucas Fernandez için Atletico Madrid, Sevilla ve Milan arasında kıyasıya bir rekabet yaşanıyor. Mourinho'nun özel isteğiyle Fenerbahçe, Fernandez için tam kırk milyon euro teklif etti ve oyuncunun yıllık maaşını on milyon euroya yükseltti. Geçen sezon kırk üç maçta yedi gol on iki asist performansıyla dikkat çeken bu dev sağ bek, savunma ve hücumu birleştirme özelliğiyle taraftarlara büyük heyecan yaşatacak. Mourinho'nun takımı Galatasaray ve Beşiktaş'a karşı üstünlük sağlamak için yaptığı pazarlıklar, piyasayı adeta alt üst ediyor. Bu arada, Fenerbahçe kaleci transferinde de boş durmuyor. yirmi dört yaşındaki Slovenas kaleci, Luka Petrovic için Bayern Münih, otuz beş milyon euro teklif etti ancak Mourinho'nun inisiyatifiyle bu rakam elli milyon euroya kadar çıkarıldı. Petrovic geçen sezon otuz sekiz maçta kalesini on sekiz kez gole kapatırken, beş kritik kurtarışla maçların kaderini değiştirdi. Bu süperstar kalecinin transferi, Sarı lacivertlilerin kalesini adeta demir zırh haline getirecek ve rakiplerin hücum planlarını büyük ölçüde bozacak. Mourinho'nun bu transferle hem Türkiye Ligi'nde hem de Avrupa'da büyük ses getireceği kesin gibi görünüyor. Yine transfer listesinde yirmi dokuz yaşındaki Hollandalı orta saha maestro Jasper de Vries var. Ajax ve P S G ile kıyasıya bir rekabet yaşanan bu oyuncu için Fenerbahçe elli beş milyon euro bonservis bedeli ve on bir milyon euro yıllık ücret teklif etti. De Vries geçen sezon kırk maçta on gol yirmi iki asistle adeta takımın motoru oldu. Mourinho'nun taktiklerinde kilit rol oynayacak bu dev oyuncu, Fenerbahçe'nin oyun kurma ve hücum organizasyonlarını üst seviyeye taşıyacak. Transfer sezonunda yaşanan bu tarihi mücadele, sarı lacivertli taraftarların heyecanını zirveye çıkarıyor ve kulübü efsanevi bir döneme hazırlıyor. Son olarak, İsveçli yıldız forvet Emil Johansson için, Borussia Dortmund'un seksen milyon euroluk astronomik teklifi gündemimizi salladı. Mourinho, bu teklifi adeta göze alarak, oyuncu için doksan beş milyon euroyu bonservis bedeli olarak masaya koydu. Johansson, geçen sezon Bundesliga'da otuz sekiz maçta otuz gol ve on asist performansıyla gerçek bir gol canavarı olduğunu gösterdi. Bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin hücumu tarihin en etkileyici silahlarından biri haline gelecek.
Duyduğunuzda inanamayacağınız, rakamlarıyla gözlerinizi kamaştıracak bu transferler, Mourinho'nun bizzat devreye girmesiyle gerçekleşiyor ve rakiplerimiz bu hamleler karşısında şaşkına dönüyor. Bu müthiş transferler, Fenerbahçe'yi adeta futbolun süper güçlerinden biri yapacak ve önümüzdeki sezon, hem Türkiye'de hem Avrupa'da rakiplerine korku salacak. Özetlemek gerekirse, Mateo Alvarez ile forvet hattını, Lucas Schneider ile orta sahayı, Thiago Silva ile savunmayı, Antoine Lefebvre ve Marco Bellini ile hücumu, Lucas Fernandez ile sağ beki, Luka Petrovic ile kaleyi ve Jasper de Vries ile oyun kurmayı güçlendiren Fenerbahçe, Emil Johansson ile de gol yollarında efsanevi bir patlama yaşatacak. Mourinho'nun rehberliğinde gerçekleşen bu transferler, sarı lacivertli taraftarların yüzünü güldürürken, rakip kulüpleri ise hayrete düşürüyor. Gelecek videolarımızda bu transferlerin perde arkasını, kulüp içinden sıcak gelişmeleri, oyuncuların ilk performanslarını ve Mourinho'nun taktik planlarını detaylı şekilde analiz edeceğiz. Bu tarihi transfer dönemini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi şehirden izlediğinizi belirtmeyi unutmayın. Sarı lacivertli aile olarak bu devasa transfer dalgasını birlikte karşılayalım, çünkü Fenerbahçe'nin yeni dönemi çok ama çok efsane olacak.